Merhaba çocuklar, bugün Bahçeşehir Parkı'na geldik ve kaplumbağa ve ördekler seyrediyoruz.
Balık, kaplumbağa, ördekler değil mi? Evet, sen ördek değil mi?
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede?
Beyaz ördek. Bak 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 diyor.
Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede.
Ne kadar güzel yer.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Balık balık oğlum balık işte bak büyük. Balık avlayabilir miyiz acaba? Avlayıp avlayıp yemek için mi? <laughs> Oo, ne kadar güzel büyükmüş ya bunlar.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Bisküvi bıraksan yer oğlum bisküvi.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Temizlik yapıyorlar. Sigara atmışlar bir de temizliyor.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede.
Burada eskiden insanlar az oluyordu, çok güzel oluyordu. Şimdi çoğalmış.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
<laughs> Çok sakin, güzel yer. Hmm.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.